Yeni bir sabaha daha uyanmak mı? Değişen olmuş gibi dünden bugüne. Enkazlarla dolu güne merhaba mı? Konan varmış gibi talanın yerine. Feryat her bir yanda kalpler sükût etti,
Şunlar insanlığı hiç de tadamamış. Bahtsız canilerle karşılaşma vakti,
Bu taş yürekliler pek de azalmamış. Yine katliamın şahidi olmak mı?
Boyun eğmiş gibi bu sahte düzene. Huzur ve güvene hepten elveda mı?
Savruluyor her şey giden gidene. Sırtlanlar her yanda hayat çekip gitti,
Şunlar iyiliği hiç de tanımamış. Nice koç yiğitler canlarından geçti,
Edep zalimlere pek de uğramamış.